Nasıl araçlarımızın kışlık yazlık bakımı varsa bizim tesislerimizin de bakımları var. Bu bakımları da zamanda yapabilmek, e, biliyorsunuz işte kırsal kesimlerde e, ağaçlar oluyor veya işte yollar açılınca bu defa yollarda kalan e, enerji nakil hatlarımız oluyor. Bunların deplasesi gerekiyor. Malumunuz olduğu üzere mesela Göksun karayolumuz yapılıyor. Dünya kadar orada tesislerimiz hep yollarda kaldı. Bunların hepsini deplase ederek e, zamanında hem yolun çalışmasını e, önünü açmak hem de bizim müşterilerimizin e, enerjisinin kesintisine e, meydan vermemek için buna yetişmek zorundayız. Bunun gibi bir faaliyetimiz var. En önemli, önemli faaliyet, faaliyetlerimizden bir tanesi de aydınlatma. Yani Türkiye'de bir insanın evinin elektriği gitse e, o kadar şikayet etmiyor ama kapısının evinin önündeki lamba yanmadığında daha fazla şikayet ediyor. Bunu hem iyi hale getirebilmek hem e, aydınlanmamış hiçbir sokak bulunmaması gerekiyor. Fakat burada yine bir farkı var. Onu da belirtmekte fayda var. Bazı e, vatandaşlarımız e, her yerini aydınlatmasını istiyor ama yönetmelik var. Yönetmelik cadde, bulvar, sokak gibi belirlenmiş yerlerin dışında hiçbir aydınlatmayı kabul etmiyor. Ayrıca e, yine malumunuz olduğu üzere bazı büyük şehirlerde aydınlatmalar e, dekoratif oluyor. E, bu belediyenin tabii isteği doğrultusunda aydınlatmayı şöyle yap dendiğinde bunun e, gerisini, yani işletme yedeği bulundurma zorluğu e, açısından onu yapma imkanı olmuyor. Yine e, TEDAŞ'ın belirlemiş olduğu tip direklerimiz var. Bunun dışına çıkamıyoruz. Onlar onu yaptıklarında bu defa bedellerini kendileri ödemek gibi bir durumda kalıyorlar. Bazen bununla ilgili belediyelerden belki şeyler gelebilir veya sizlerin de gözüne çarpabilir. Dışarıya giden e, paralarımızın azalması demek, dolayısıyla milli bir enerji kaynağı demektir bu. Bu inşallah önümüzdeki yıllarda çoğaldığı takdirde ciddi bir şekilde e, bize bir girdi sağlayacak. Biz e, basit bir rakam olarak verirsek iki bin on yedinin sadece beş ayında otuz milyon kilowatt saat bölgemizde e, güneşten enerji üretildi. Tabii bu ulusal sisteme veriliyor. E, bunun diğer bir faydası da üretilen enerjinin dağıtımını yaptığımız yerde tüketilmesinden dolayı enerji kalitesine de faydası var. Neden? Şimdi hepiniz belki zaman zaman sizler de şahit olursunuz. Bir elektrik trafosuyla o trafoya olan uzaklıktaki en uzaktaki kişi en e, gerilimi düşük olan kişidir. Çünkü tabiri caizse şöyle bir anlatayım. Bir musluktan e, suyu bıraktığınızda on tane musluk olduğunda ilk baştaki basınçlı akar. En sondaki de çok yavaş akar su. Bazen hiç akmaz bile yani e, borunun kesimine göre. Enerji de böyle. En sondaki kullanıcı daima gerilimi düşük olur. Şimdi bu üretimlerin o gerilimi düşük noktalarda olması durumunda oradaki gerilimin de yükselmesinden dolayı o aradaki e, şey daha kaliteli bir hale geliyor gerilim seviyesi. Dolayısıyla buna da çok faydası var. Bizim bunun kayıp kaçağımıza da faydası var. Çünkü iletilen enerji ne kadar uzağa gittikçe teknik kayıplar dediğimiz şeyler de o kadar artıyor. Ama siz üretiminizi o kendi dağıtım sistemi içerisinde yaptığınızda o kayıpları da minimize ederek aşağıya çekiyor. Dolayısıyla buradan kayıp kaçağa geldiğimizde Türkiye'de kayıp kaçağı iki bin on beş yılı itibari sonuyla en düşük olan şirket olarak yirmi bir dağıtım şirketi içerisinde on beş yılını kapattık. on altı yılın raporları henüz yayınlanmadı. Ee, en düşük kayıp kaçağı Akedaş olarak gerçekleştirdik. Bütün şeylere, kayıtlara bu şekilde girdi. Yalnız bu girerken şunu da belirtmekte var. Dünyadaki kayıp kaçak oranı yüzde beş ve yediler civarındayken, yani kayıp kaçak derken kayıp artı kaçak diyorum. Kayıp dediğimiz şey teknik kayıp, yani önlenemeyen kayıplar. Ne kadar önlenemeyebilir? Belli bir miktarı. Ee, yani doğuda önlenemeyen kayıp miktarı yüzde onlar civarındayken bizde önlenemeyen kayıplar, kayıp miktarı yüzde üçler civarındadır. Çünkü burada da teknolojiyi kullanıyoruz. Ama bir de kaçak kısmı var ki biliyorsunuz hepinizin e, şeyinde, e, gündeminde olan şey. E, kaçak da bu oranı arttıran bir durumdur. Dolayısıyla her ikisinin toplamı Türkiye'de iki bin on beş yılı sonu itibariyle dağıtım e, bölgesi olarak bizde gerçekleşti. iki bin on altıda da düşük fakat e, bir miktar yüksek. Bu şeyden de kaynaklanabilir. E, bizde e, O S B'ler vesaire var. Onlar daha önce bizlerin enerji alırken şimdi kendileri dağıtım şirketi oldu. Çıkınca tabii olarak e, dağıtımda kayıplar artıyor. Yani o da e, olağan bir şeydir. O yüzden bizim en büyük hedeflerimizden bir tanesi de sizlerin veya daha doğrusu kamunun sizler adına bize emanet ettiği bu dağıtım sistemini en kaliteli şekilde işleterek sizin e, cebinizden daha az para çıkmasını, daha az çaldırılmasını veya daha az teknik kayba meydan vermesini sağlamak olacaktır. Bunun da e, mücadelesini veriyoruz. Yani kayıp kaçak olarak e, ben burada tabii Maraş halkına e, şükranlarımı arz ediyorum. E, Türkiye'deki en düşük, yani il olarak da en düşük iller arasında. Bu tabii buradaki insanların dürüstlüğünden, e, inancından, her türlü milli manevi değerlere bağlı olmasından kaynaklanan bir şeydir, e, özelliktir. O yüzden ben burada bütün Maraş halkına da bu yüzden teşekkürlerimi arz ediyorum. E, şimdi e, enerji kesintisi konusunda bizim iki çeşit elektrikle alakalı işimiz var. Birisi planlı kesintiler, diğeri fark, yani e, anlık anlık e, kesintiler. Yani arıza dolayısıyla kesintiler. Arıza dolayısıyla kesintileri bizim en kısa sürede e, giderebilmek için ekiplerimiz yirmi dört saat e, görev başındalar. E, trafiğin durumuna göre, uzaklığına göre, e, ulaşım geldiklerinde de arızanın nereden geldiğini bulma süreleri şehir içerisinde yaklaşık e, yirmi dakikayla bazen bir saati bulan bir şey var. Elektriğin kesintisinin giderilmesi. Hatta geçici arızaysa örneğin e, kuş bir direğe konduğunda işte kanatları açtığında direğe değ-, değerse o geçici bir arıza anında veriyoruz, deniyoruz. O çok kısa, e, ne kadar işte üç dakikada falan geliyor. Ama verdik, gerçekten kalıcı bir arızaysa eğer ona ekiplerin gidim yapması lazım. E, tabii bu asansörde kalmak e, maalesef e, <laughs> önlenebilir bir şey değil.
Çok soru soracağın için özellikle yapmışlar bunu.
<laughs>
Bir de şimdi bu aslında havalar sıcak.
E, evet.
Her tarafta şey var, klimalar var. Şimdi bunun da etkisi olacak mı? Ee, bu çünkü herkes klimayı kullanıyor.
Hayır, hayır efendim. Biz Allah'ın izniyle ben iki bin on birden beri buradayım. Yani işin başından beri buradayım. Size basitçe bir örnek vereyim. E, geldiğimde yani ge-, çok yerde görev yaptığımız için hepsi işte tecrübe bunlar. Geldik burada bizim binalarımızda arkadaşlarımız trafolarımızı klimalarla soğutuyorlar. Ayaklı klimalar, büyük klimalarla. Ben gezdim onları. Bir kısım klimalar var ki kendini dahi soğutamamış, yamulmuş böyle. Ya bu ne? İşte e, ısınıyor trafo. Kardeşim bunun teknolojisi evet en kolay bu ama şey değil, bu buna değil. Biz trafo binalarımıza emme ve basma sistemiyle çift vantilatörlü, otomatik devreye giren sessiz ses desibelini de ölçtürdüm. Yani oradaki insanlar rahatsız olmasın diye koyduk. Ondan sonra hem daha ucuza mal ettik hem daha çabuk soğumasını sağladık. En büyük kesintiler geçmiş yıllarda trafoların aşırı yüklenme, yani klimalar mevsimlik olduğu için aşırı yüklenmeden dolayı şalterler atar. Arızalanma değil de kendini korumaya alıyordu. O korumaya aldıktan sonra onun soğuması yine nereden baksanız yarım saat sürer. Bir daha böyle birkaç kez gitgeller olurdu. Ama bunu e, önledik. Hala olan yerler yeni yeni çıkan, yani yük artışından dolayı her yıl yani evler çoğalıyor, iş yerler çoğalıyor. Artıştan dolayı olanlara onun tedbirlerini de arkadaşlarımız alırlar inşallah.
Sayın e, Müdürüm, ben öncelikle Kanal Maraş olarak ilk defa bir arkadaşın toplantısını görüyorum.
Buyurun. Evet.
Kahramanmaraş halkı Akedaş firmasından bir sefer muzdarip. Ben bunu açık yürekliyle söyleyeyim. Yani Kahramanmaraş'ta şuradan sokağa çıktığınız zaman bir tane Akedaş'a karşı hoşnut olanı göremezsiniz. Akşam ben kısa bir şey yazdım. Sosyal medyada inanılmaz soru sormamı istediler. Tabii bunları sormak her biri zaman alacağı için ben kısa kısa bir şeyler söyleyeyim. Kahramanmaraş'ta kentsel dönüşüm yapılıyor. Bu kentsel dönüşüm adı altında yapılan yerlerin yıllar öncesinde alınmış aboneleri var. O zaman nedir? İşte elli lira, kırk lira, otuz lira her neyse. Ve Akedaş kurumu bu aboneleri iptal ederek bugünkü abone bedelinden tahsil ediyor vatandaşlara böyle bir, bunu ne arkadaş yapıyor ne KASKİ yapıyor. Aynı abonesini devam ettiriyor.
Bu, buna bir açıklama getirirseniz sevinirim. Bir de yine gelen sorulardan kısa bir şey söyleyeyim. Diyor ki vatandaş, işte Reşit Kutlu, beş yüz dokuz lira faturam, elektrik kullanmışım bin otuz altı lira. Bunun bir açıklamasını yapalım.
Tabii. Ee, şimdi e, onu daha önce de ben sizle takip ediyorum. E, bu soruların hepsine vakıfım. Dün geceki e, şeyleri de okudum. Gece on ikiye kadar olanları okudum. Gelen soruları da biliyorum. Ona göre de hazırlıklı geldim buraya. Ondan emin olabilirsiniz. Ee, şimdi birinci konu kentsel dönüşümle ilgili konu. Bu e, kentsel dönüşüm belli bir adres üzerine kurulmuş. Sokağı belli. Şimdi kentsel dönüşüm kalktıktan sonra, yapıldıktan sonra işte plan gereği belki sokağın ismi değişecek, numarası değişecek, apartmanın ismi değişecek. Dolayısıyla eski abone bizim kütüğümüzdeki şey değişmiş olacak. Yine bu perakende ile alakalı ama yine ben size cevap vermek e, için e, şey yapıyorum, açıklama yapmak zorundayım. Şimdi dolayısıyla projesi değişiyor. Daha önce yüz metrekare olan bir şey belki doksana düştü, belki yüz yirmiye çıktı. Proje değişiyor. Evin içerisindeki tesisat değişiyor, şalteri değişiyor, her şey değişiyor. Bağlantı kablosu değişiyor. Bunların yeniden projelendirilmesi lazım. Ha diyebilirsiniz ki o projeyi onun yerine koyun ama maalesef e, mevzuat açısından şey değil. İkincisi güç arttı, zaten artıyor. Geçmiş yıllardaki bazen bakıyorum, e, haklısınız. E, hatta teminat bile olmayan müşteriler var. Bazılarında on lira, beş lira, yirmi lira. Ama şimdi teminatlar biliyorsunuz güç arttı. Her yılda bu teminat miktarına kilovatta düşen miktarları da E P D K tarafından e, keyfi değil bunlar. Diyor ki bir kilowatt için e, sen şu kadar teminat alacaksın. Bunlar hepsi düzenleme kurulu. Enerji piyasası düzenleme. Her şeyi düzenliyor. Ben hiçbir şeyi keyfi alamıyorum. Bunu bir defa e, bütün arkadaşlarımızın rica ediyorum. Biz başıboş değiliz. Hiçbir şey keyfimize göre değil. Hiçbir şeyi ben belirleyemiyorum. Neyi belirleyebilirim? Siz dostumuzsunuz, arkadaşımızsınız. Ya elektriğim kesildi. İşte bu e, şunu erken bağlatabilir misin? Bir saat de erken bağlatabilir misin? Bu, bu bizim elimizde olan bir şey. Veya yeni bir tesis isteniyor. Ya işte mevzuat bir hafta on gün içerisinde diyor. Ya şunu üç gün beş gün içerisinde yapın. Bunlar bizim elimizde olan. Ama bilhassa paraya taalluk eden şeyler. Yani abone bedelleri, işte proje bedelleri, her türlü parasal şeylerin tamam enerjinin bedeli. Yani bir mesken bir kilowatt saati elektriği kaçta kullanır? Biraz sonra soracaksınız dağıtım bedeli mesela. Bunlar hiçbirisi bizim tarafımızdan belirlenen bir şey değil ve cebimize de girmiyor. Bütün alınan paralar bir hesap çerçevesinde bir tarafa giderken bir taraftan da bir şekilde gidil, gönderilerek aradaki mahsuplaşımlar vesaire hepsi o kadar karmaşık bir hesabımız var ki ben bile yedi yıldır dört dörtlük çözmüş değilim. Çünkü uzmanlık isteyen arkadaşlarımız var. Bu işle uğraşıyorlar. Beş kez anlatıyoruz.
Dolayısıyla e, bu dediğiniz kentsel dönüşümlerde her şeyin yeniden yapılması dolayısıyla eski güncellenen yani paraların da artık şeyi karşılamıyor. Bizdeki mevzuat şunu diyor. Yine mevzuat diyorum. Bir e, tüketicinin e, bir yıl içerisindeki iki fatura bedeli kadar güvence bedeli alınır diyor. Dolayısıyla bu güvence, güvence bedellerinden dolayı bırakıp gittiğinde, yani artık bir hukuki bir takibe uğradığında o para onu da karşılamıyor. Dolayısıyla bir ticari müessese kendini e, bunda devlet de zaten şey yapıyor. O şekilde iki katına çıkarılma zorunluluğu var. O paralar ondan dolayı güncelleniyor. Birinci konu bu. E, fatura bedeli dediğiniz, yani faturaların yüksek gelmesinin nedeni, yine söylüyorum, enerjinin tarifelerini Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu belirler. Şimdi üç ay biliyorsunuz hepinizin malumu üzere açıklandı. Enerjiye zam yok. Bunu biz belirlemiyoruz yani. yüzde yirmi de zam yapabilirdi. İndirim de yapabilirdi.
Seçim var yani onun için yapmıyor işte.
İşte tabii biz şimdi siya- işin siyasi tarafına bakmıyoruz.
Seçimden sonra
Ee, e, dolayısıyla biz e, bir hizmet yapmaya çalışıyoruz. Bu dolayısıyla faturaların enerji bedelinden bahsediyorum. O diğer kalemlerden biraz konuşacağım birazdan. Ee, onun bedelini belirleme yetkisi yine bizde değil. Bu üç ayda bir belirliyor tarifeler. Bu ay işte yüz kırk kuruş, geleceğe üçüncü ayda yüz elli kuruş, böyle bu şekilde belirleniyor.
Arkadaşlardan çok özür diliyorum. Bir soru daha eklemek istiyorum.
Tabii.
Kalemleri mi açıklayalım?
Açıklayacağım.
Peki. Mehmet Alem
Hemen iki bin on beşin sonuna kadar e, faturalarda bir örnek de çıkardım ben burada. Yani size e, daha mü- mümkün gö- gö- gönderebilirim, verebilirim size.
bize gönderirseniz mail olarak da biz de görürüz. Hiç olmazsa.
iki yüz kilowatt üzerinde bir hesap yaptım. Yani bir evin kullanabileceği iki yüz kilowatt. iki bin on beşin sonuna kadar on on bir iki bin on beşteki bir gerçek faturayı ben inceledim. Yani bir hayali bir hesap yapmadım. Ee, iki yüz kilowatt elektriğin bedeli kırk sekiz lira otuz altı kuruş. O günkü tarife sıfır iki yüz kırk bir kuruş. Altındaki diğer kalem bir faturanın bedeli. O günkü tarifenin çarpımıyla. İki, perakende satış hizmet bedeli. Yani perakende fatura çıkarıyor, onu faturalandırıyor, işte tahsilat yapıyor. Bir bedel vardı. Onun bedeli de iki yüz kilowatt için sıfır nokta sıfır sıfır yetmiş iki kuruştu. Yani iki yüz kilowatta bir nokta dört liraydı. Sayaç okuma bedeli, sayaç okuma bedeli alınıyor. sıfır nokta elli dokuz kuruş bir adet. İletim bedeli dediniz. Bunu da açıklayayım. İletim e, biliyorsunuz enerjinin üretildiği santrallerden, barajlardan alınarak şehrin girişindeki kılavuzu da var. Şu sigortanın orada var. Birkaç tane ana trafo merkezi var. Oraya kadar enerjinin getirilmesiyle alakalı bir hizmet bedeli. Bu bize bizimle alakalı T İ H dediğimiz bir kuruluş var. Belki e, çoğunuz bilirsiniz. Onun aldığı yine kilowatt bazında o da ne? sıfır nokta her bir kilowatt için sıfır nokta sıfır sıfır doksan beş kuruş. iki yüz kilowatta bir lira doksan kuruştu.
Ve bir de dağıtım bedeli. Şimdi tekrar antiparantez söyleyeyim. Bu dağıtım bedeli kaç lira olursa olsun hiçbir kuruşu doğrudan cebimize giren bir para gibi düşünülmesin. Düzenlemeye tabi kuruluş olduğumuzdan varsayalım ki E P D K bu dağıtım bedelini kalemleri belirliyor. bir lira bedel, bedel. O bir lirayı alıyor. Ben ne kadar harcadım? on kuruş harcadım. on kuruş olarak bana geri dönüyor. on lira belirledi. on liraya alır, yine on kuruş olarak bana verir. O on lira cebimizde kalmaz. O günkü şartlarda iki yüz kilowatt için sıfır nokta sıfır dört kuruştan kilowatt saati sekiz lirada dağıtım bedeli vardı. Toplamı o günkü faturanın altmış lira otuz kuruş. Altına geliyorsunuz. Enerji fonu, T R T payı, elektrik tüketim vergisi, B T V, K D V gibi. Bunlar hepsi vergi. Yani bizim şirketle hiçbir zaman alakası olmayan, bizim değiştirme veya çıkarma veya ilave etme şansımız olmayan kanunlarla belirlenmiş bir şey. Bunu yani eleştirebilirsiniz. Bu hakkınızdır. Dolayısıyla iki yüz kilowattlık elektriğin on birinci ayın onundaki faturanın bedeli yetmiş altı liraydı. Hemen bir ay, iki ay sonrası sekiz iki iki bin on altıdaki aynı faturayı yeni tarifelerle yaptım. Orada hepinizin de şey olduğu gibi dağıtım bedeli yüksek diyorsunuz değil mi? Şu anda da öyle. Yüzde yaklaşık otuzu tahmin ediyorum. Dağıtım bedeli gibi. Şu gördüğünüz tüketim, e, perakende satış hizmet bedeli, sayaç okuma bedeli, iletim bedeli, dağıtım bedeli dediğimizin hepsini dört kalemden bir kaleme indirdi. Ve adına dağıtım dedi nedense. Yani o da bizim biraz handikapımız oldu ama yapacak bir şey yok. Dağıtım bedeli olarak faturalarda geçiyor. Hepsini o kaleme koydu. Ya ama o kalemlerin toplamı dağıtım diye geçiyor. Dağıtım bedeli, dağıtım, önceki dağıtım bedeli değil. Orada baktığımızda daha önce kırk sekiz lira otuz altı kuruş, tabii şey de arttı, tarife de arttı bir üç ay sonrası. kırk sekiz lira otuz altı kuruş olan elektrik bedeli bir indirim gibi oradan indirildi. Dağıtım bedeli üzerinde bir miktar şeyler konuldu. kırk lira on üç kuruş yapıldı. Dağıtım bedeli ise yirmi üç lira altmış sekiz kuruş oldu. Daha önceki dağıtım bedeli topladığınızda, yani şu kalemleri topladığınızda e, bir kırk dört, iki diyelim, e, dört, on iki lira gibi bir şey olurken yirmi üç lira gibi bir rakama çıktı. Şimdi tabii bu dediğim gibi bunun kesinlikle bizim kasamıza giren, bize kar olarak gözüken bir para değil. Çünkü benim alacağım para yüz bin lira da olsa bin lira da olsa değişmiyor. Devlet diyor ki sen bu dağıtım bölgesinde e, bir kilowatt saat elektriği şu kadara dağıtacaksın. Komisyon gibi düşünün ya. Yani nasıl bir üretici, üretici yani hamallığını taşımasını yapıyor.
Operatör hamallığını yapıyor.
Adı üzerine dağıtım, taşıma yanasında. Dolayısıyla biz bir komisyoncu gibiyiz. otuz yıllığına dağıtım şirketi benim bu bölgede lisansını aldı. otuz yıl sizlere dağıtım hizmetini Verecek şekilde bunun işte hizmet bedellerini vererek işte atıyorum sıfır nokta sıfır sıfır bilmem kaç kuruşta bir e, enerjinin bedelinden bir kar koyuyor. Onu yine kendi belirliyor. Ve diyor ki son olarak bir şey daha söyleyeyim. Sen diyor bir yılda şu kadar paradan da fazla kar edemezsin. Üstü olursa yine kendisine gidiyor. Yani aşırı bir kar şeyi de yok. Kar marjı dediğimiz yıllık tavan var burada tarifelerde. Sen diyor ki mesela en iyi çalıştın bu sene bir milyon kar ettin. bir milyonu geçersen parayı ödemen diyor. Ama altında kaldı, kalan para kar olarak sana kalabilir. Aşırı karı da önlüyor yani burada. Dolayısıyla böyle bir düzenleme var.
Kahraman
Ne kadar bu faturadaki?
Bunu bilmiyorum çünkü içine gömüldü artık. Onu benim bilme şansım yok. Belki de yoktur. Kimse var da demiyor, yok da demiyor. Enerji piyasasının bu bir kendi e, şirket sırrı diyelim veya şey sırrı diyelim. Bilmiyorum yani. Var mı yok mu bilmiyorum. Onu ben e, sorsak da söylemezler.
Kahraman Kahramanmaraş yani kırk sekiz saati geçip vatandaşlardan E P D K'ya şikayet edip sizin ceza almanızı, böyle bir şey oldu mu Maraş'ta?
Bizim ceza değil, biz vatandaşa ceza ödüyoruz.
Ama bunun bir e, üst kurula e,
E, ta, devam ya devam olursa tabii savunmamız alınıyor yani.
ha, böyle bir şey oldu mu bugüne kadar?
Oradan ta şeye kadar gidiyor. Tabii tabii tabii. Yani bu konuda olmadan başka konularda biz onlarca onlarca kez savunma ve ceza da aldık.
Yani ceza ceza ceza
Hmm.
Ceza aldığımızda şu ana kadar iki tane çok büyük cezamız var farklı konularda.
size ceza
Anladım.
Aldık yani zaman zaman aksattığımız konuları istemeyerek e, ödediğimiz cezalar oldu. Buyurun efendim.
yani siz e, ödediniz mi onları vatandaşa elektriğini açmadınız o kırk sekiz saat oldu yani.
Tabii tabii tabii. Tabii oldu. Yani çok öyle yoğun değil ama e, fark edilen veya bize geldi.
Servet abinin sorularına cevap vermedi.
Devam ediyorum ben. E, notumu almıştım. Şimdi e, kesmeyle e, alakalı biz mümkün mertebe gün içerisinde gece ben bazen bana da ulaşanlar oluyor. Gece dokuz onda bile on ikide dahi olsa e, yetişmediyse açtırıyoruz. Yani o gün muhakkak açılıyor. Ama saat beşte mesela para yatmış veya dörtte yatmış. E, onu hemen beşte açma imkanınız gerçekten çok kolay değil yani. Bir saat sonra adam aç diyor, yatırdım. Şey gibi, telefon gibi düşünüyorlar. Tuşa basınca telefon açsın ama elektrik maalesef öyle değil. Ama bu, bu konuda gün içerisinde yani dokuz ona kadar kesinlikle açmak için elimizden gelen gayretleri gösteriyoruz. Bu konuda şey olursa sizler ulaşabilirsiniz. Benim telefonlarım her zaman yirmi dört saat açıktır. Ee, her türlü hani kendi adınıza da temsil ettiğiniz kamu adına da her zaman bu görevi yapmaya hazırız.
Sevgili müdürüm, ben köşemde de yazdım.
Ee, şu...
<clears throat> Benim babam rahmetli bu memleketin en ünlü elektrikçisi. Ben de o babanın evladıyım ve baba mesleğini de çok iyi biliyorum.
Evet.
Elektrikçi mesleğini. Şimdi geçen bir olay oldu. İki direk arasında nötr dediğimiz kablo koptu.
Doğal olarak da elektrik böyle mum ışığı gibi yanıyor. Bir şekil topraklamayı alıyor.
Evet.
Biz şikayet ettik. Bir hafta sonra geldi ekip. Ne yaptı biliyor musunuz? Kopan kabloyu bağlama yerine öbür o eve verilen hatı elektrik demir direğine nötrü sarmış eleman, teknik elemanımız elektriği vermiş.
Hı hı.
Tabii eve geldim. Baktım ki gene lamba aynı yanıyor. Baktım kamerayla da çektim onu. Telefon açtım. Dedim ki ya siz elektrikçi değil misiniz? Nasıl elektrikçi alıyorsunuz buraya? Dedim. Ve tekrar ikinci bir ekip geldi. Kabloyu bağladı. Bağladıktan sonra haliyle iki yüz yirmi volt elektrik verilmiş oldu. Eve girdik. Beyaz eşyaların hepsi yanmış. Televizyon yanmış.
Tüketici hakem heyetine müracaat edin, hepsini talep edeceğiz.
Receiver yanmış. Bu Kahramanmaraş'ın bir e, kanayan yarasıdır. Yani bu tür arızalarda elektronik eşyaların yanması ve vatandaşın mağduriyeti.
Evet.
Tabii telefon açtık. <clears throat> Bize dediler ki dilekçe verin. Gittik dilekçe verdik. Yani bu süreç o kadar uzun sürüyor ki muhatap alınacak kimse de yok. Orada yani arıyoruz, ediyoruz, tutuyoruz, varıyoruz, takip et falan. Dilekçeyi verdikten sonra sizden bir ekip geldi. Ekip geldi, elinde işte aleti var, ölçüsü var, bilmem ne. Kaçak akım rölesine baktı, var. Topraklamaya baktı, var. Evde herhangi bir tesisatta bir yanlışlık yok. Çekti gitti. Bize gelen cevap nedir biliyor musunuz? Voltajda herhangi bir şey yoktur, aksaklık yoktur. Dolayısıyla e, arızaların ücreti ödenemez diye. Telefon açtım. Dedim ki ben elime bir palta alıyorum. Nötr kabloyu kopartıyorum. Sizden tekrar bir teknik ekip gelsin. Bir ölçsün bakalım iki yüz yirmi mi geliyor? beş yüz yirmi mi? yüz yirmi mi? elli mi geliyor? Böyle yüzlerce insanın mağduriyeti var bu memlekette. Yani elektrik akımının yüksek gelmesi, bu tür olayları, faturası var, arızası var, bilmem ne. Buna bir çözüm bulma olayınız var mı? Veya muhatap alınacak kim?
Mustafa Bey, özür dilerim. Niye tüketici hakem heyetine müracaat etmediniz? Etseydiniz e, talebiniz yerine gelirdi.
Evet.
Şimdi e, rakam
Yani ben orada görev yaptığım için çok e, şey yaptım
Evet.
ra, ra, rakam rakam Servet abi küçük bir şey ama e, inanılmaz e, yani bir de şöyle Akedaş e, bizim e, kuruluşumuz gibi görüyoruz.
yani. <laughs> Olsun yani, hakkını aramak lazım.
Yani kendimizden biri gibi görüyoruz. Yoksa hukuki anlamda her tür e, yasal e, müracaatı yapmasını biliriz yani de. Yani o, onda değiliz ama bizim gibi olan yüzlerce insan var. E, lütfen buna tırnak içinde e, bir önlem alın.
Evet. Bu konuyu da biliyorum ben. Ee, o konuda Ee, arkadaşlarımızın yazdığı tabii tespitler her zaman e, dört dörtlük doğru olmayabiliyor maalesef. Hatalı tespitler de yapabiliyoruz. Orada yaptıkları tespitlerden bir tanesi çevrede başka kişilerin buna maruz kalmadığı. Ee, bu kullandığımız bir argüman ama bazen doğru sonuç vermiyor. O konuda haklısınız. Ee, bu konuyu incelememiz altında. Ee, ancak şöyle bir şey vereyim. Ee, yani e, geçtiğimiz iki yıl öncesine kadar bu konuda belki eksiklerimiz vardı. Ciddi eksiklerimiz vardı ama son iki yıldır ben size iki bin on altının rakamlarını vereceğim. Ee, geçtiğimiz dört beş yılda e, yılda yirmi otuz bin lira gibi bir hasar bedeli öderken geçen sene yüz elli altı bin altı yüz elli üç T L hasar bedeli ödedik. Burada tabii e, bizim kendi açımızdan yeterli gördüğümüz belgelerle e, tespit edilen. Bunun dışında yine şikayeti olanlar olur. Yani biz bir şey bulamaz. Şunu da söyleyeyim, antiparantez. Bazen gerçekten o kadar kalitesiz malzeme kullanılıyor ki markasını vermeyeyim ben şimdi, buzdolabı gibi diye. Yani en ufak bir darbede buzdolabı gidiyor. Belki çoğunuz farkında olmuşsunuz. Ben çok yaşadım hayatımda. Sabahleyin ele kalktığınızda lambanız, o şeyler, e, akkor filamanlar patlardı. Niye patlardı biliyor musunuz? Sabahleyin tüketiciler enerji kullanmadığı için en yüksek trafolar gerilime sahip. Dolayısıyla sizin evinize yani iki yüz kırk volta yakın, iki yüz otuz gibi, otuz beş gibi volt gelir. Ampuller iki yüz kırk volta dayanmalıdır. Ama o ampuller iki yüz kırk volta dayanacak şekilde üretilmemişse bütün lambalarımız patlar ve her defasında yenilerdi. Bu cihazlar da böyle. Maalesef kaliteli standartlara, dünya standartında, I C E standartımız, standartlar uygun üretilmediğinden bunlar çok çabuk arızalanıyor. Ha bu yani onun suçu mu diye sorarsanız kimseyi suçlamak istemiyorum ama maalesef bundan kaynaklanıyor. Şimdi A sınıfı dediğimiz, A plus dediğimiz bir yığın şeyler çıkıyor. Yani teknoloji gelişti. Dolayısıyla bu kalitesiz malzemelerin maalesef biz şey ceremesini de bazen çekiyoruz. Bundan da e, antiparantez söyleyeyim. Peki, çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.